Kamu kurumlarımızın, sivil toplum kuruluşlarımızın, ulusal ve yerel medyamızın değerli temsilcileri, üreten Bursa'nın çalışkan hanımefendileri, saygıdeğer beyefendiler. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ali Nur Aktaş'ın himayelerinde Bursa'mızın zarafet timsali hanımefendilerinin yaşamlarını kolaylaştıracak çok özel bir uygulamayı bugün hayata geçiriyoruz. Yaşamımızın her anında varlıklarıyla onurlandığımız, bizleri eğiten, yetiştiren, yüreklerindeki sevgi ve şefkati karşılıksız veren fedakar kadınlarımızın huzurlarında bir kez daha saygıyla eğiliyoruz. Efendim, Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından kadınlarımıza özel fırsatların, iyilik hareketlerinin ve paylaşımların bir arada toplanmasıyla oluşturulan Kadınız Biz adlı mobil uygulamanın tanıtım toplantısına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ben memlekete geldim, o yüzden çok hoş bulduk dememe gerek yok. Burada doğdum, Bursa Özel Hastane'de. Bursa Mustafa Kemal Paşa'da ilk öğretimimi tamamladıktan sonra Bursa Anadolu Lisesi'nde okudum. Sonra İstanbul Kadıköy Anadolu Lisesi'ne geçtim ve oradan mezun oldum. O yüzden çocukluğum Bursa'da geçti. Ee, Altıparmak'ta oturduk yıllarca. Set başında da bütün spor aktivitelerimi gerçekleştirdim. Dolayısıyla Altıparmak...
Bu mutlu ve özel günümüzde haftanın ilk gününde bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize ben ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Çok değerli milletvekilimizi, çok kıymetli başkanlarımızı, değişik sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli yöneticilerini burada görüyorum. Onlara da katılımları için yürekten teşekkür ediyorum. Ceyda Hanım, sizi de burada görmek bizim için son derece büyük bir mutluluk.
Sağ olun valla. Ali Bey.
Yani belediye tabii doğumdan Allah gecinden versin ama ölüme kadar hizmet eden bir kuruluş. Ve bu aşamada hayatın her aşamasında eğitimden sağlığa, altyapıdan üst yapıya birçok alanda çalışmalar yapıyoruz.
Evet.
Yapı, yapıyor, yapılıyor belediye marifetiyle. sekiz tane iştirakimiz, Büyükşehir Belediye'miz, BUSKİ'miz, tam on ayrı kuruluşumuz, on üç bin küsür çalışanımızla inanın Kelesi'nden Yenişehir'ine, Orhan Gazi'sinden Mustafa Kemal Paşa'sına varana kadar her bir köşeye dokunmaya çalışıyoruz. Kırsal mahalleler de buna dahil.
Tabii ki.
Özellikle Kadınız Biz uygulamasından dolayı ki biz e, Kadın Erkek Çocuk Şube Müdürlüğü diye bir müstakil şube müdürlüğü de oluşturduk. Ve o müdürlük adı altında projeler üretiyoruz. Ama bizim e, açıkçası e, beylerle alakalı e, kadın aile çocuk, özür diliyorum. Beylerle alakalı erkek şube müdürlüğü gibi bir müdürlüğümüz söz konusu değil, onu söyleyeyim.
Erkek şube müdürlüğü, evet. Niyeyse bir garip geldi kulağıma da erkek şube müdürlüğü.
Evet. Evet.
Ama belki bir gün olur canım, o da belli mi olur? Erkeklerin de danışmak istediği, konuşmak istediği, dertleşmek istediği şeyler olabilir.
Canım zaten BADEM var, aile danışma merkezimiz var, orada psikologlarımız var.
Aynen.
Erkek, kadın hiç fark etmez, cinsiyet hiç önemli değil. Çocuk, genç, e, biz hepsiyle alakalı bu şehirde mutlu yaşaması için, Daha iyi hayat sürebilmesi adına elimize gelen bütün desteği veriyoruz. Tabii ben burada bir şeyi daha ifade etmek istiyorum. Ee, Bursa'nın yetiştirdiği çok önemli değerler var biliyorsunuz. Ee,
Sabiha Gökçen,
tabii Sabiha Gökçen'i sayabiliriz. Bunlardan en önemli Müzeyyen Senar.
Müzeyyen Senar.
Rahmetle anıyoruz hepsini. Allah nur içerisinde yatırsın.